Şimdi zam haberi. İstanbul'da suya zam geldi sevgili izleyenler. Şimdi bu haberi paylaşacağız. Şimdi İSKİ daha yüksek oranda zam istiyor. Çünkü uzun süredir zam yapılmıyor. Giderler çok fazla, İSKİ'nin borcu çok fazla. Her şeye zam geliyor ki elektriğe gelen zam da doğrudan suyu etkileyebiliyor. Dolayısıyla talepler başkaydı. %39'luk bir zam istenmişti. Şimdi AKP ve MHP grubu o teklifi kabul etmediler. Bir revize teklif sundular. %15,62'lik zam İBB Meclisi'nde kabul edildi.
Teklifin revize edilmiş haliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
İstanbul Su ve Kanalizasyon İdaresi'nin ikinci olağanüstü genel kurulunda suya %15,62 zam yapılması teklifi kabul edildi. İstanbul'da suya zam gündemiyle toplanan İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'nde %39'luk zam teklifi AKP ve MHP grubu tarafından revize edilerek %15,62 olarak sunuldu. Oysa İSKİ Genel Müdürü Reif Mermutlu, İstanbul'un altyapısının nüfus artışına paralel olarak devam ettiğini, eski tesisatın yenilenmesi, akaryakıt ve ithal ekipmanla şehir dışındaki barajlardan alınan suyun maliyetinin artması gibi giderler olduğunu söyledi.
İstanbul'un altyapı ihtiyacı nüfus artışına paralel olarak halen devam etmektedir.
İSKİ'nin müteahhitlere ödeme yapamadığını ve müteahhitlerin her gün dilekçe gönderdiklerini anlatan Mermutlu, %39'luk zammın yapılması gerektiğini belirtti.
Yani biz bu %39'luk artışı aldığımız zaman Mayıs 2019 seviyesine gelmiş olacağız. Tabii bu artış 2,5 yıldaki kaybı karşılayacaktır.
AKP Meclis Üyesi ve Plan ve Bütçe Komisyonu Başkanı Mehmet Selim Bilmen de İBB yönetimini suçladı. Suya %15,62 oranında zam teklifinde bulunduklarını belirtti.
En son zam bu Mayıs'ta Aralık 2020 yılında yapıldı. Asgari ücret artış oranı artı bir ayda Aralık tüfesini verdiğimiz zaman 15.62'lik bir oran olacak.
CHP Grup Sözcüsü Tarık Balyalı, İSKİ'nin teknik çalışmaları sonucunda %39'luk zam teklifinin belirlendiğini, bu oranın altındaki tekliflerin kurumu zarara uğratmak olduğunu savundu.
Ama arkadaşlarımız bize zannediyorum %15 küsürlük bir zam önerdiler. Yani bu gerçekten kabul edilmesi mümkün olmayan bir zam rakamıdır. Ben bu hani arkadaşlarımızın bu rakamları nereden bulduğunu gerçekten çok merak ediyorum. Yani elektriği mi dikkate aldılar? Akaryakıt fiyatlarını mı dikkate aldılar?
Döviz artışlarını mı dikkate aldılar? İnşaat demirini mi dikkate aldılar? Kloru mu dikkate aldılar? Sülfatı mı dikkate aldılar? Yani neyi dikkate aldılar? Yani bunu gerçekten bilmek çok zor.
AKP grubu Millet İttifakı'nın 2021 yılı su satış ve kullanılmış suları uzaklaştırma bedeli için teklif ettiği %39'luk zammı kabul etmeyerek verilen teklif yerine %15,62'lik revize teklif sundu. Revize teklif oy birliğiyle kabul edilerek suya 15,62 oranında zam yapıldı.
Teklifin revize edilmiş haliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Evet, yine.